Hocam. Hicabi. Yapma oğlum tamam. Şu an hiç soru kaldıracak halim yok. Hocam soru sormayacaktım ben. Hastaneye geldiğinizi gördüm o yüzden geldim. Betül Hanım'ın abisi rahmetli olmuş ya. Mezarlığa gittiler. Onu söyleyeyim dedim hocam. Eyvallah Hicabi sağ <laughs> sana böyle mi sarılacaktım? <laughs> niye bırakıp gittin beni? Beni niye bırakıp gitti? Niye gittin? Niye gittin abim? Niye gittin? Betül, canım kardeşim seni hiç bırakmadım. Hep yanında olacağım. Ben ne yapıyorum ya? Kız ağlamaktan helak oldu. Ben korkak gibi saklanıyorum. Her şeyi anlatacağım. Abim. Come <laughs> <laughs> Alo. Nasıl öldüğümü söylersin sen benim kardeşime? Ha? Kertenkele. Nasıl yüzersin onu? Ne yapayım? Mecbur kaldım. Ben de istemezdim abini öldü demeyi Betül'e. Betül geldiğinde Kenan buradaydı. Kız kardeşin hakkında bilgi almaya çalışıyordu benden. Seni uyarmıştım. Merak etme, hiçbir şey söylemedim Kenan'a. Sözüm söz. Zaten bir adam gönderirim. Kız kardeşine söylerim, abin ölmedi diye. Kız kardeşini bu işe karıştırmam. Ama bil ki en sendeyim kertenkele. Sen benim ailemi dağıttın ya. Bunu senden fitil fitil getireceğim. Yakalayacağım lan seni. Yakalayacağım seni. Levent! Buyurun abi. Akşam mesaiden sonra mahalleye git. Betül'ü bul. Abisinin ölmediğini söyle. Emredersiniz amirim. Efendim Zehra Hanım. Ha yok kusura bakmayın ben yemeğe dahil olamayacağım bu akşam. Ama Ziya Hocam bu yemek benim için çok önemli. Anlıyorum anlıyorum da acil bir işim çıktı kusura bakmayın tekrar. Hocam siz iyi misiniz? Sesiniz biraz kötü geliyor. Bir sorun mu var? yok bir sorun iyiyim sağ olun. İyi madem yani yapacak bir şey yok. Görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Bu manyak insan niye hala haber vermeye gelmiyor sanki? Ziya Hoca'nın işinin çıkmasına çok üzüldüm Zehra'cığım. Ama bu durum bizim işi alma şansımızı arttırdı diyebilirim. Sen sus. çakma kara Faruk. Asıl Ziya Hoca gelseydi bu işi alma şansımız artacaktı. Zehra inanmıyorum sana ya. Umarım trafik yoktur. Daha vakit var merak etmeyi yetişiriz. Kızlar panik yapmayın. Bu gece her şey kontrolüm altında. Ay bu ne? Pişkin. Zehra'ya da ayıp oldu. Kardeşim bu halde yalnız bırakıp gelemezdim. <laughs> Niye hala haber vermeye gelmiyorlar ya? Betül Hanım merhaba. Merhaba. Ya dün Ünsal Amirim size e, abinizin hayatta olmadığını söylemiş, ama bir yanlışlık olmuş. Nasıl? <laughs> yani abiniz ölmedi, yaşıyor, hayatta. <laughs> doğru mu söylüyorsunuz? Doğru tabii, vallahi doğru ya. Ünsal Amirim abinizin dosyasını başka bir dosyayla karıştırmış. Ben de bu yanlışlığı düzeltmek sizden özür demek için geldim. Abiniz yaşıyor. Allah razı olsun sizden. Allah'ım şükürler olsun. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Rica <laughs> İyi akşamlar. İyi akşamlar. <laughs> Canım kardeşim. <laughs> Betül haberi duyunca bu kadar sevindik Şevket bir görecektin ya. Vallahi o haberi getiren gardiyan Levent'e böyle koşup sarılasın geldi o derece. Lan Azmi Hoca! He, Allah rahmet eylesin. Lan Azmi Hoca diyorum, Azmi Hoca. Gördüm şimdi. Nereye gördün ya? Azmi Hoca mı kaldı arkadaş? Lan oğlum gözümle gördüm lan. Herif şuradaydı. Beni görünce sokağa saptı. Kardeşim bak, anlıyorum seni. Zor zamanlar geçiriyorsun. Gerek kardeşin, gerek Zehra olsun. Bayağı sıkıntılı bir dönemdesin. Halüsinasyonlar görmeye başladın ama kafa gidiyor. Ben korkmaya başladım ben. Şirket, bak adamı gördüm. Beni görünce sokağa saptı. Kardeşim, Görmüş olamazsın. Ölmüş adamı nasıl göreceksin Allah'ını seversen ya? Ne ölmüşü lan? Şimdi gördüm diyorum sana. Kardeşim mümkün değil. Görmüş olamazsın. Adam bugün sen çıktıktan sonra öldü. Ya ben sana sorduğumda Azmi Hoca nasıl diye... ...turp gibi merak etme abi demedim mi? Ya kardeşim dedim de keyfinden demedim yani. Canın sıkkın bir de ona kapını takma diye öyle söyledim. Ya oğlum adamı şimdi gördüm diyorum sana ya ya. Mümkün, mümkün ne Görmüş sordum. olamazsın ya. Ameliyathane'den çıktı, o beyazı örtüyorlar gözüne. Örttü yeğeni geldi. Hüngür hüngür kapandı, ağladı. Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun dedim doktora. Eyvallah dedim falan filan. Mümkün... A lan! Ulan! Ağzını uçak! Yardım işte, değil mi? Bu adam hortladı lan! Lan ne hortlaması? Manyak adam ölmedi işte. Anlamıyor musun sen? Ay o hortladı. Kar, kardeşim ne olur bir hortlak duası, bir şey oku ne olur git. Ne hortlağı, ne duası? Manyak mısın sen ya? Or, ya bırak lan lan! Al ben sıra gidiyorum. Ya nereye bunlar karşıma çıkıyor. Allah Allah, bunlardan başka yaşayan insan yok mu burada? Gittiler mi acaba? Kardeşim. Dur, dur, dur. dur. Oğlum... ...ne koştuk be, koskoca hortlağı ektik be. Emin olamayız, sevcek yürüyün. Lan dur, nefes alsana. Uç, uç, uç. <laughs> Atlatacağım onları. <laughs> Camiye gitmemeye gel olamayacak. Kardeşim. Gel gel. Lan ne oldu? Şevket. Oğlum bu adam ne bahtsız bir herif lan. Helal. Bu sefer kesin öldü. Ya bir ağzını hayırlı bir şey için aç ya. Bana bak. Oğlum adamın kafasına saksı düştü lan. Tamam abi, tamam. Kimse hmm. görmedi. Sen hocayı al. Hı İşteni biliyorsun işte. Dilek hastane. Tamam, tamam, tamam. Hastanede kanka olmuş zaten, tanıyorlar artık. Tut. Sormadan acile alıyorlar. Yardım et. Alabileceğim mi? Bana bak. Ha? Ben Zehra'nın yanında yemeğe gidiyorum. Semih'le yalnız bırakalım. Kardeşim lütfen sen işine bak. Ben tamam. iyiyim tamam mı? Beni merak etme. Hadi abi. Gülsün. Ben hallederim. Ulan amma ağırmış. Ne lan! Dayı!